Merhabalar, ben Ahmet Gemci, harita mühendisiyim. iki bin on yedi yılından beri e, ortağım şu anda kendisi burada yok. Cihat Bey ile beraber, Cihat Demir'le beraber drone ile haritalama hizmeti vermekteyiz. Yani fotogrametri dediğimiz, aynı zamanda harita mühendisiyiz biz bu arada. Drone'la haritalama hizmeti vermekteyiz. E, bu sektör bizim insansız hava araçlarına olan ilgimizi artırdı ve bunun neticesinde de bir ara kendi drone'umuzu yapmak için uğraştık. Sonrasında e, zirai ilaçlama dronları çıktıktan sonra bu sektöre de ilaçlama üzerine girmiş bulunduk.
Peki bize bu dronlarla ilgili bilgi verir misiniz?
E, dronlarla alakalı bu arkamızda bulunan otuz litrelik bir ilaçlama dronu, otuz litrelik bir deposu var. otuz litrelik e, deposuyla on dakikada otuz dönümlük bir ilaçlama yapabiliyor. E, yeni çıkmış bir ürün, geçen yıl çıkmıştı. Bunun üzerine şimdi bir yenisi daha eklendi, kırk litrelik de çıktı.
Bunların avantajları nelerdir peki?
Bunların avantajları, en büyük avantajı traktörden kaynaklı ürün ezilmelerini önlemekte. Ee, yani şöyle bir örnek verelim, genel bir örnek verecek olursak, traktörde, traktör ile ilaçlama yapılırken yüz dönümlük bir alanda ortalama yüzde beş ile yüzde on arasında bir ürün zayiatı, yani ürün ezilmesi oluşuyor. En başta bu da ortalamada yüzde yediye denk geliyor. En büyük avantajı ürün ezilmelerini önlüyor. Sonrasında zamandan tasarruf sağlıyor. Ee, daha sonra yakıttan tasarruf sağlıyor, sudan büyük oranda tasarruf sağlıyor. Biz otuz dönümü otuz litrelik suyla ilaçlama yaparken diğer traktörle ilaçlama yapanlar yirmi dönümlük bir alanı yaklaşık dört yüz litrelik bir suyla ilaçlama yapıyorlar. En büyük avantajlarından birisi de o.
Peki Ahmet Bey, rağbet nasıl?
Rağbet anlamında ilk başta vatandaşımızda bir önyargı vardı. Ee, zamanla biz bu önyargıyı kırdık. Ee, ilk başta işte biz yirmi dönümde dört yüz litre su kullanıyoruz, siz nasıl otuz litre, özür dilerim yirmi litre kullanıyorsunuz diye bizi çok eleştirdiler. Sonra bu havadan ilaçlıyor, yerden yaptığımız gibi olmaz dediler. Ee, ama biz zamanla ilaçlama yaparak da yapılan ilaçlamadan da verim alındıktan sonra bu ön yargı kırıldı. Şu anda çok fazla bir rağbet var. Az önce bahsettiğim gibi en büyük avantajı ürün ezilmesini önlüyor. Ürün ezilmesi de kabaca bir hesap yapacak olursak sadece yüz dekarlık bir mısır tarlası düşünelim. Burada traktörle ilaçlama yapıldığından dolayı yedi dekarlık bir alanın ezildiğini, oradan ürün alamadığımızı düşünelim. Ortalama on ton gibi bir mısırın zayi olduğunu görüyoruz normal klasik yöntemle ilaçlama yapıldığında, ama drone ile ilaçlama yapıldığı zaman bu on ton ürün elimizde kalıyor. Haliyle ilaçlama bir nevi bedavaya gelmiş gibi oluyor ve çok fazla rağbet oluyor. Avantajlı oluyor, evet.
Merhabalar, İbrahim Aksu.